Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, Türkiye'de yeni operasyonuna başlayan Motorola'nın amiral gemisi Moto Z'yi detaylı bir şekilde inceliyoruz. Evet arkadaşlar, merakla beklenen Moto Z'yi detaylı bir şekilde inceliyoruz. E, Moto Z'yi zaten kutusundan çıkartmıştık. Bayağı da izlenmişti o video.
Evet.
E, çünkü merak edilen bir ürün. Özellikle e, aksesuarları Moto Mod'larla beraber Moto Z'nin neler sundu e, merak ediliyordu. E, telefon eline aldığında ve kullanmaya başladığında o eski e, Motorola deneyimini sana hissettiriyor. Elinde o köşeli hissi.
Hı hı.
E, ayrıca yani insanlar tarafından da bilgi uyandırıyor. O Motorola imiş ha, Hello Moto falan esprileriyle herkes bir masada telefonu elliyor.
Aynen.
E, bu açıdan hani tasarım, verdiği his ve kullanım detayları açısından biraz farklılaşmayı başarmış bir akıllı telefon.
Hı hı.
O yüzden sevdim. E, iki haftadır kullanıyorum. Detaylı bir şekilde kullanıyorum. O yüzden e, inceleme noktasında size çok güzel bilgiler vereceğim.
Hı hı.
Mini uzun kullanım testi de olacak bu e, video.
Evet.
Şimdi ben iPhone altı S Plus kullanıyorum. iPhone altı S Plus'tan sonra bu telefona geçtiğimde hayatımda negatif ne değişti? Çok bir şey değişmedi. Onun bir bilgisini verip sadece pil süremde e, bir negatif etki oldu.
Evet.
Çünkü e, görmüş olduğunuz gibi bu telefon çok ince bir telefon. Hatta bazen diyorsunuz bu kadar ince mi olmasa da olurdu. E, yani biraz daha pili daha yüksek olabilirdi.
Tabii.
iki bin altı yüz miliamper çünkü e, Android için biraz,
Ağır şey kalıyor, ufak kalıyor.
evet, yani bir de Snapdragon sekiz yüz yirmi iki K ekran, hani bunları alt alt üst üste koyduğunuzda e, biraz e, acaba dedirtiyor.
Hı hı. iki K ekran.
Telefon ilk kutusundan çıkarttığımda marshmallow'du. İyi ki marshmallow'la inceleme bitirmedim. Çünkü e, Nougat geldin, geldikten sonra gerçekten deneyim değişti.
Evet. Evet, orada iki deneyim oldu.
E, ya ben zaten e, Android tarafında Nougat olmayan telefon kullanmıyorum artık. O yüzden mesela S yedi Edge'i bırakmıştım.
Hı hı.
Güncellemesini bekliyorum.
Az kaldı ona da. Bugün yarın gelecek herhalde.
Aynen. Şimdi e, telefonun kutu içeriğinden ve tasarımından başlayalım. E, şimdi telefonun kutu içerisinde e, çok uzun kablolu bir şarj adaptörü var ve sabit, evet, yani bu böyle eski Nokia şarjları gibi, böyle Ericsson şarjları gibi böyle sabit bir adaptör.
Sabit kablo olması ilginç olmuş ama. Evet.
İçinden data kablosu da çıkmadı. Yani bir tane U S B Type-C alın diyorlar herhalde, yani data aktarmak için.
Aynen öyle.
Ee, yani bu kablonun uzunluğu çok güzel. Turbo Power, e, on beş wattlık bir şarj aleti, çok hızlı şarj oluyor. Yaklaşık yani bir saati bulmadan telefon yüzde yüz oluyor. Yani bu olayı çok güzel. Hani, e, bir noktadan sonra günlük hayatında da alışıyorsun ona. Yani telefon evet şarjı hızlı tükeniyor ama hemen de şarj oluyor.
Hızla dolduruyorsun.
Yani, e, ama sürekli bu adaptörün yanında taşıyacaksın. E, biraz da adaptör kaba bir adaptör değil.
Evet, şık bir adaptör değil.
Yani o yüzden, e, o noktada bence bir eksi var. Kutu içeriğinden ayrıca telefon ince bir telefon.
beş nokta iki milimetre.
E, evet beş nokta iki milimetre. O yüzden üç buçuk milimetrelik jack yok.
Hı hı.
Yani iPhone yediden önce esasında bu telefon, e, jacksızdı.
Ve gerçekten inceliğinden dolayı, e, bir ihtiyaç duymuşlar bu hamle. Çünkü hani U S B Type-C şeyini taksan bile zaten evet.
Aynen. Kalınlığı belli ediyor. Yani U S B Type-C girişinin kalınlığı telefondan daha fazla.
Yani şöyle jack'a baktığınızda, yan yana baktığınızda hani jack olsaymış bu telefon bu değerlerde olmazdı.
Yan yana koyduğunda.
O yüzden böyle bir, e, dönüştürücüyle beraber geliyor ama kutu içerisinden kulaklık da çıkmadı. Ee, yani ha ben artık Bluetooth kullanıyorum. Telefondan da müzik dinlemiyorum genelde. Ne yapıyorum? Ben telefondan Bluetooth'la ses sistemini ya da arabaya bağlıyorum.
Hı hı.
Müziği de genelde bilgisayar başındayken kulaklıkla dinlersem dinliyorum.
Hı hı.
O yüzden üç buçuk milimetrenin olmayışı benim hayatımı çok etkilemedi.
Ya bir de bu e, konnektörün avantajı şu, hani şahsi kişisel kulaklıklarını da kullanman için bir avantaj. Hani illaki kutudan çıkan kulaklığa zorlamıyor seni.
E tabi yani o.
Hani favori bir kulaklığın vardır. Bununla takar kullanırsın.
Ama bence kutu içerisinden yine bir kulaklıkla gelmesi gerekiyordu. Ayrıca hani iki bin beş yüz iki bin altı yüz miliamper seviyesinde, e, bir telefon hem kulaklıkla kullanıp hem şarj edemiyorsunuz şu an.
Evet.
Yani bir konnektörü bir şekilde daha almanız gerekiyor. Onu da, e, söyleyelim. Kutu içerisinde ayrıca bir bumper ve arka kapak da, e, geliyor. Bu arka kapağı da güzel buldum. Bu sadece bize gelmiş de olabilir. Hani normal kutu içerisinde gelmiyor da olabilir. Onu da söyleyeyim. E, telefonun tasarımına bakacak olduğumuzda arka taraf, e, gerçekten karakteristik. Şimdi telefonun şu alt kısmında bir mıknatıs var.
Evet.
Bu mıknatısın içerisinde bir de, e, büyük bir mıknatıs yeri var.
Hı hı. Bağlantı pinleri var bir de.
Genellikle mesela şu kapağı takacaksınız. O kapağın içindeki demir alan tam oraya giriyor.
Çekiyor zaten onu.
Aynen. Ana bağlantı noktası o. Zaten, e, buradaki diğer motomodların içine de baktığınızda bir tane o, e, büyük bir mıknatıslı var. O direkt bağlanıyor. Hiç uğraşmıyorsunuz.
Evet.
Sadece çekerken, e, şuradan mıknatısın olduğu taraftan çekmeniz gerekiyor ve biraz da güç uygulamak gerekiyor.
Biraz güç uygulamak gerekiyor.
Hemen kendini salmıyor. Aynı şekilde bu kılıf için de geçerli. Hemen kolay bir şekilde çıkmıyor.
Ya bu iyi bir yandan.
Bir yandan iyi tabii.
Hani çünkü şöyle hani motomodları cihaza bağladığın zaman tamamen bütünleşiyor.
Aynen.
Ve hani takmak kolay, çıkarmanın e, zor olduğunu söylememek gerekiyor. Çünkü gerçekten çok sıkı bir şekilde bağlanıyor. Hani telefon olabi, olası bir sarsıntıdan dolayı o parçaları birbirinden ayırmıyor. Bir de gerçekten çok pratik. Hani mod, L G G beşle kıyaslayacak olursak hani telefonu kapat, tekrar aç gibi gibi olaylara gerek yok. Taktığınız anda direkt aktif hale geliyor zaten.
Şimdi moto modlar nasıl çalışıyor sorusu da var. Şimdi bu telefonu alacak insanlar moto modları da bilmek istiyorlar.
Hı hı.
Mesela, e, bunların hepsi ayrı inceleme konuları esasında ama mesela J B L'in, e, moto modunu denedim. E, kötü bir ses kalitesi vermiyor ama, e, yani Bir iPhone yedi, bir H T C on ya da Idol dört gibi çift hoparlörlü, kaliteli çift hoparlörlü telefonların biraz daha tok bir sesi olan versiyonu gibi.
Çok da iyi değil gibi sanki.
Şimdi ben bunun için ekstradan böyle bir şeyi niye yanımda taşıyayım diyoruz.
Evet.
Yani şunu alacağım parayla bir tane iyi bir Bluetooth hoparlör alabilirsin.
Tabii, tabii kesinlikle. Ya buradaki avantajı şey, hani biraz da telefonla bütünleşik bir cihaz.
Ve yani evet.
Hani takıp da gezebilirsin.
Ya Türkiye'de bu biraz deneysel gel geliyor bana.
Deneysel, evet.
Yani bir de çok abartı bir ses gelmiyor bana. Yani bunların hepsini yanında taşımak ayrı bir şey.
Hı hı.
E, seyyar satıcı gibi oluyorsun.
<laughs>
Öyle yani polis çevirse bunlar ne dedi? Faturasını isteyebilir adam. Yani çaldın mı der yani. Bir sürü mod var yanında yani. Hani <laughs> yani o açıdan baksana hani hayatında bir şeyleri değiştiriyor olması lazım bence.
Ya bir de <laughs> bir de şöyle bir şey eksik bence. Ya çok da ciddi değiştirmiyordur.
Benim görüşüm.
Belki kullanım pratikliği konusunda bir avantajdır ama hani mesela şu alette bir ses kontrol ünitesinin de olmasını isterdim açıkçası. Hani buradan da bir ses verebileceksin. Hani bu muhtemelen cihazın verebileceği sesle doğrudan şey yapıyor. Ne bileyim, kendi içinde mini bir amfi olsa ses ayarlayabilsen daha Gü- güzel bir şey olurmuş.
Kendi içinde bir ses yükseltici vardır ama e, dediğim gibi yani hoparlörlerin gücü o kadar güçlü değil. Ya da Hasselblad var mesela. Evet, e, optik zoom'uyla beraber on x optik zoom var.
Hı hı.
Güzel işler yapıyor. Ama mesela kamera biriminde Hasselblad'i taktığında özellikle optik zoom yaptığında biraz kasmaya başlıyor.
Evet.
E, video çeksen optik zoom yaptığında zzzz diye bir ses geliyor.
Evet, o şey odak motorunun sesi geliyor.
O videoya geliyor.
Şey, fokal motoru.
Yani özellikle F değeri iyi değil. Akşamları çektiğiniz fotoğraflarda mesela telefonun kamerası daha iyi çekiyor diyorsun.
Hı hı.
Hani, e, mesela yedi yüz elli sekiz yüz lira bandında bir aksesuar.
Yani değer mi? Çok da değmez açıkçası.
Ya bedava geldiğinde kullanırsın. Böyle arada dağa çıktığında doğada güzel oluyor.
Tabii.
Ama onun haricinde hani optik zoom kullanım haricinde ki onda da kasıyor işte yani o, e, şeyi de alamıyorsun. Yani açıkçası ben Moto Z'nin kendisini beğendim ama aksesuar kısmına geldiğimizde çok da gerekli olmadıklarını düşünüyorum. Yani, e, telefon aksesuarlarıyla, moto modlarıyla büyük bir evrim geçirmiyor. Ha, belki projeksiyon cihazı, e, modu iyidir. E, ya da hani telefonun pili çok yeterli olmadığı için, e, bir ekstradan batarya mo-, e, modu takmak yeterli olacaktır.
Powerbank. Hı hı.
Ama Hasselblad ile J B L'in moto modlarına çok gerek olmadığını söyleyebilirim. Dilerseniz tasarıma geçelim.
Evet, tasarım tarafında Moto Z'nin tabii öncelikle beş nokta iki milimetre kalınlığı amiral gemisi sınıfı cihazlarda bu cihazı hani en ince model yapıyor. O açıdan önemli.
Telefon sağlam. Telefon sağlam.
Hı hı.
Ben bu telefonu, e, çok düşürdüm. Sadece şurasında bak görmüş olduğun gibi çok ince bir, e, ezik oldu.
Evet. Boya atmış gibi.
Telefonun kasası gerçekten iyi materyallerden üretilmiş. O kadar ince ama esnemiyor çok fazla. Bir çatırtı çuturtu geldi şu anda ama, e, genel olarak sağlam bir telefon. E, şimdi telefonda tasarımsal noktalarda bazı ilginçlikler var. Mesela ahize noktası esasında hoparlör.
Evet.
Telefon ahizesinden hoparlör var. Çünkü ince bir telefon olduğu için telefonun altına ya da arkalarına, yanlarına hoparlör eklememişler.
Hı hı. Artık yer kalmamış. Hı hı.
Ee, yani telefonun hoparlörü de ahizesi. Şimdi bu noktada ben ses performansını beğenmedim. Yani, e, illa yanımda bir tane iPhone'da ekstradan sabahları alarm olarak kuruyorum. Çünkü duyulmuyor. İyi bir ses kalitesi yok.
Hmm.
Telefon çaldığında da ses gürültüsü, desibeli şiddeti o kadar iyi değil. Ahize olarak kullandığında güzel ama, e, başka telefonlardan sonra bu telefona geçtiğinizde ahize perform yani hoparlör, dahili hoparlör performansını çok fazla beğenmiyorsunuz. Ön tarafta, e, kamera ve L E D flash var. L E D flashlı bir, e, ön kamera. Ayrıca altta, e, yine Moto G dört Plus'tan tanıdığımız bir parmak izi okuyucusu var.
Hı hı. Çok küçük bir buton ayrıca değil mi?
Pa- Evet ama çok güzel çalışıyor. Burada eleştirim şu. E, normalde parmak izi açıyorsunuz. Daha sonra buna bastığınızda bir ana ekran değil, yine kilitliyor.
İlginç olmuş.
Yani bilmeye, bilmediğiniz zaman ekranı açıyorsun. Yani mesela bir yere girdin, home butonu olarak kullanacaksın.
Hı hı.
Bir daha bastın, kilitlendi. Yani, e, kullanım deneyimi noktasında orada bir acaba diyorsun. Daha sonra kapasitif tuşlara, e, arıyorsun. Kapasitif tuş yok arkadaşlar.
Sanal butonlar var.
Ekrandan, e, alıyor. Yani bu telefonun yanlarında bu boşluk varken değerlendirilebilirdi.
Niye?
E, ama hani karakteristik bir Moto, e, e, Moto Z olsun istemişler. Şimdi buraya sen kapasitif tuş koysan şu butonu da biraz daha yayvanlaştır. Zaten Samsung oldu.
Aynen, biraz Samsung'a benzeyecek.
Evet.
Yani ama tasarım anlamında gerçekten şık bir cihaz. Özellikle alt kısımda sadece, e, U S B Type-C girişinin oluşu, bir de, e, zorunlu etiketler de artık yer kalmadığı için U S B Type-C girişinin etrafına yerleştirilmiş.
Şık, farklı. Evet. Oraya konması da güzel olmuş. Anten çizgileri U S B Type-C'nin orada ve üst tarafta, yanlarda yok anten çizgisi.
Hı hı.
Telefonun çekimiyle ilgili de bir sorun yaşamadım. Güzel çekiyor. Ee, herhangi bir sıkıntı yok. Telefonun ön camı Gorilla Glass dört ama, e, ben güzel çizdim. Nasıl becerdim bilmiyorum. Yani genel olarak bu telefonun başına benim diğer kullandığım telefonlardan çok büyük bir şey gelmedi ama hani şurada sen de görüyorsun. İki tane çok güzel bir çizik oldu.
Evet. Tırnak takılıyor değil mi bir de ona?
Takılıyor. Ama bu Galaxy S yedi ve Note beşlerde de başıma gelmiş. Hatta ben Note beşte ekranı kırmıştım. Yani Gorilla Glass dört olunca ekranda bir şey olmuyor. O değil arkadaşlar. Maalesef, e, yeri geldi mi çiziliyor. Ha, ben ekran filmine karşıyım. E, yani telefonun o kadar ekranı için para veriyorsunuz ama, e, kontrast değerlerini, çözünürlüğü, netliği bozan, e, plastik bir şey bağlıyorsun ekranın üzerine.
Kalın bir tabaka.
Gerek yok. Ama ekran çizilmez değil, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tasarımda son olarak şunu söyleyeceğim. Telefonun, ben bir telefon kullanırken en çok şeyden nefret ederim. Kameranın sürekli pislenmesi. Mesela iPhone altı S altıların o küçük kamerası hep pislenir.
Hı hı.
Leş gibi olur ve silmek zorunda kalırım.
Evet.
Bu telefonun kamerası nedense pislenmiyor. Yani camı da çizilmedi. Ee, çok güzel bir, evet, e, çok güzel bir, e, şekilde çalışıyor.
Bir de çıkıntısı olmasına rağmen yani.
A-, ama bir sıkıntı var. Şu telefonun, e, kamera çıkıntısının yanlarında bir pislik birikiyor. Yani bir toz böyle bir, e, gittikçe, yani bir telefonun da bu kadar çı-, kamerası çıkıntılı olmaması lazım. Yani, e, yani şu, şöyle bakıyorsunuz, bu çıkıntı babet, küçük babet tohuğuna dönüyor bir noktadan sonra.
<laughs>
Yani şu kapakla Tam güzel oluyor.
Anca kurtarıyor. Anca kurtarıyor.
Ama işte yani bence bir telefon bu kadar ince olmasına gerek yok. Şu seviyede olsun yani şu kapakla beraber. Mesela Amerika'da satılan, e, Moto Z Droid var. Pili üç bin, üç bin beş yüz mü ne?
Mis gibi.
yedi milimetre yap, yedi milimetre işte. Yani bu kadar ince olmasına gerek yok.
Ya tabii. Bir de hani şu kılıfla birlikte yaptığın kalınlık telefonu üç bin miliampere çıkartır. Onun dışında kameranın çıkıntısız olmasını da sağlar.
Tabii yani.
Bence tasarımı biraz daha güzel hale getirebilir.
Mesela Galaxy S altıdan sonra S yedi daha kalınlaştı. Kimse niye böyle yaptın dedi mi? Yok. Kamera çıkıntısından kurtulundu.
Evet, iyi de kurtardılar orada.
Yani.
Ya telefonun arka tarafı ayrıca bu bağlantı pinleriyle ve hani aradaki özel tasarım kısımla hani bayağı bir orijinal hale getirilmiş. Yani orijinal demek lazım çünkü başka telefonlarda benzemeyen, hani benzeyen özellikler yok arka tarafta.
Evet ama şık duruyor. Şık duruyor orijinal. Tabii.
O yüzden şık bir cihaz.
Ee, son olarak tasarımı kapatmadan önce, e, art yani ses kısıp açma ve güç butonlarını eleştiriyorum. Hepsi birbirine aynı uzaklıkta yapılmış.
Evet.
Ee, ve aynı büyüklükteler. Sadece güç butonu tırtıklı ama küçük bir buton olduğu için o tırtığı ilk bastığında anlamıyorsun. Sadece üzerinde elini gezdirirsen anlıyorsun. Ee, ama yani bu da günün sonunda karışmaya çok müsait yani. Ama bir noktadan sonra alışıyorsun.
Peki yüksek mi sence? Hani tuşların konumlandırılması. Biraz daha aşağıda olsa.
Güç butonu biraz daha aşağıda olması lazım. Ses kısıp açma yerinde ama güç butonu bence biraz daha onlardan ayrı olması lazım. Yani ses kısmayla aynı noktalarda. Telefonun, e, Always On ekranı yok ama, e, mesela ekranın üzerinden eline geçtin. Sensörlerin üzerinden eline geçtin.
Aa, güzel.
Ya da bir şekilde iPhone'daki gibi baktığını algıladı. Ekranı açıyor.
Hı hı.
E, ve bildirimleri sana aşağıda gösteriyor. Hangi bildirim geldi şey oldu. Ben bunu Always On'dan daha çok sevdim. Always On benim dikkatimi sürekli dağıtıyor. Ama burada ben bir şeyleri görmek istediğimde görüyorum. Yani şuradan geçtiğinde.
Bir hokus pokus yapıyorsun aslında şöyle.
E tabi masada oturduğunda da güzel bir şey. Teknolojik yani bu mesela bir katma değer telefona. Hani şöyle yapıyor, aa falan oluyor.
Tabii bunda da biraz hızını ayarlamak gerekiyor. Mesela şu hızda güzel açıyor. Hani daha hızlısında nasıl bir tepki veriyor bilmiyorum ama hani şu hız güzel.
Aynen. Ekrana geçelim.
Hı hı.
Ekran tarafında, ha bu arada hafif, çok hafif, yüz otuz altı gram, onu kaçırdım. Onu yani yok gibi bir şey.
Ya gerçekten hani
Yani beş nokta beş inç bir telefon için. Yani ben iPhone altı S Plus da beş nokta beş inç, bu da beş nokta beş inç. Aralı, yani o altı inç falandı sanki. Yani gerçekten bu noktada çok iyi bir telefon.
ya tabii orada tasarımla birlikte aslında ekran gövde oranına da dokunmak gerekiyor burada. yüzde yetmiş ikilik bir ekran gövde oranı var.
Evet.
Bu da çok önemli. Ekran tarafında tabii beş buçuk inçte iki K ekran, iki K ekran çözünürlüğü de alıyoruz.
Evet.
Bu da güzel detaylardan biri.
Yani AMOLED, e, ekran kullanılıyor. Ben AMOLED ekranları seviyorum. Kullanılan ekranı da beğendim. Güzel bir ekran. En yüksek parlaklığı belki biraz daha yüksek olabilirdi. En düşük parlaklığı da o kadar düşük değil. Mesela akşam göz yoruyor.
Yani en düşükte biraz daha düşük olabilseymiş keşke.
Hı hı.
Akşam yattığında tamamen karanlık olduğunda telefon hala bir gözüne ben buradayım diyor. Ekranla ilgili diyecek, e, güzellik dışında bir yorumum yok.
Hı hı.
Hani bu iki, e, yani bir ekran parlaklığı maksimumu belki bir tık daha parlak olabilirdi. Düşüğü de biraz daha düşebilirdi. Ekran gerçekten çok iyi performans gösteriyor ama telefonun yani ekranı açık olduğu zaman güç tüketimi ciddi oranda artıyor. Ekranı kapattığı zaman güç tüketimi azalıyor. Esasında güç tüketimi bir noktada da başarılı bu telefonun. Onu batarya tarafında geleceğim ama ekranını da sevdiğimi söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir ekran var.
Teknik tarafa geçelim istiyorsun artık.
Aynen.
Neler sunuyor onlardan bahsedelim.
Ezberlediğimiz, bildiğimiz Qualcomm'un Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemcisi var.
sekiz yüz yirmi.
dört çekirdekli bir işlemci. Ee, bir nokta sekiz gigahertz hızında çalışıyor. Ee, yüksek hızlı çekirdeği. Esasında Amerika'da satılanlarda iki nokta on beşti. Ama global sürüm, e, biraz daha hızları düşürmüşler.
iki, bir nokta sekizde. Yani iki nokta on beşte aslında yani bir nokta sekizlik gelmesi bence daha iyi. iki bin altı yüz miliamper pil için iki on beşlik fark, hani üç yüz megahertzlik bir fark fark etmez diye düşünebilirsiniz ama mutlaka fark edecektir.
Pil açısındandır, pil açısındandır.
Ama şeyde düşük çekirdeklerde iki modelde de frekans aynı.
Yani genel olarak üç yüz yedi megahertz ile bir nokta elli dokuz arasında bir, e, frekansa sahip genelde hiç kullanmadığınızda.
Hı hı.
Yine dört çekirdekli Adreno beş yüz otuz ile beraber geliyor. E, dört gigabayt RAM var. otuz iki ya da, e, altmış dört gigabaytlık dahili hafıza seçenekleri var.
altmış dörtlük.
Bize gelen otuz ikilik. E, Türkiye'de bu arada iki bin beş yüz T L bandında bir fiyatı var. Moto modların da fiyatlarını zaten, e, söylemiştik. E, otuz iki gigabayt kısmen yeterli. Ee, yani on altı <laughs> olmasından iyi.
Tabii.
Ama artık ben altmış dört alınması ta-, taraftarıyım. Çünkü microSD kartla uğraşmayı sevmiyorum. MicroSD kart desteği de bu arada var. Ee, yukarıdaki, e, slot combo. Hem sim kart takıyorsunuz hem microSD kart takıyorsunuz. Şimdi donanım tarafına geleceğiz. Ee, hızlı, güzel bir cihaz. Fakat benim bazı anlamadığım şeyler oluyor. Yani mesela Real Racing üç çok güzel çalışıyor.
Hı hı.
Real Racing üç, e, gerçekten sistemi zorlayan bir oyun. Ama Dominations gibi bir strateji oyunu anlık olarak mesela iPhone'a göre çok daha düşük bir frame veriyor. Onu hissediyorsun.
Şimdi oyun tarafında zaten Snapdragon sekiz yüz yirmi dört gigabayt bellek, Adreno beş yüz otuz aşağı yukarı piyasadaki bütün telefonlarla eşdeğer bir performans veriyor.
Evet.
Tabii dediğin gibi Full H D olsa güç tüketiminden de, e, avantaj sağlardı.
Ne,
Performanstan da avantaj sağlardı.
Ee, yani genel olarak performanslı bir cihaz. Özellikle ara birimi, e, menülerde iyi olması. E, zaten referans Android ara birimine benzer bir ara birimle geliyor. Ben Launcher yükledim. Nova Launcher var burada. E, orijinal ara birimini de gösteririm. E, telefon seri çalışıyor. Çok hızlı çalışıyor. Frame'i, e, genel olarak me-, mesela L G V yirmi incelemesinde ne dedik? Menü ku-, telefonu kullanma diyordu.
Evet.
Çünkü, e, bir çeviriyorsun hızlı gidiyor. Bir çeviriyorsun yavaş gidiyor.
Hı hı. Aynen.
Şimdi bunu kullanıcı yaşamak istemez. Bu telefonda böyle bir sorun yok. Yani bir Nexus gibi, bir, e, Google Pixel gibi, bir Android One gibi çok temiz çalışıyor, güzel akıyor. E, ama bazı oyunlarda Yani, e, beklediğim frame'i alamadım. O da büyük ihtimalle çözünürlük ayarı, bir game launcher gibi bir şey koysalar, e, mesela Samsung yaptı, iki K'da zorlanıyorsa oyun Full H D'de çalışsın.
Düşürüyorsun. Aynen. Ya o açıdan güzel.
Yani onun haricinde performansında bir sıkıntı yok. S-, ısınıyor. Sıcak bir telefon çünkü ince bir telefon. Materyalden dolayı arkaya şey yapıyor ama hani Snapdragon sekiz yüz yirminin ısı-, ısısını veriyor. Sen sadece ince olduğu için daha fazla hissediyorsun.
Bir de cam tabii arka taraf. Hani yani sıcaklık hissiyatı aynı.
Tabii.
Aslında iki farklı telefon aynı sıcaklığı verse cam biraz daha fazla hissettireceği için ısınıyor algısı yaratmıyor değil.
Tabii. Bir de ince olduğu için hani ısı kaybolmuyor. Direkt sana geliyor. Son olarak şunu da söyleyeyim. Hem, e, şarjdayken hem de telefonla oyun oynadığınızda ya da normal kullandığında tüm Snapdragon sekiz yüz yirmilerdeki gibi ısıyı fazla sana hissettiriyor. Çünkü hem hızlı şarj var hem performans modunda, e, iddialı çalışıyor. Evet arkadaşlar, oyun performansını zaten arkada gösterdik. E, ısı testi noktasında da bir bakalım ne kadar ısınmış. Evet arkadaşlar, ara birimi de gösterdik. Genel olarak baktık, ısısını ölçtük. Olağan dışı bir durum yok. Elinizde biraz ısı hissettiriyor ama, e, telefonu yavaşlatmıyor en azından. Son olarak bağlantılardan da bahsedeyim. sekiz yüz iki on bir A C desteği var. Wi-Fi Direct ile ekran görüntüsünü yansıtabiliyorsunuz. E, Bluetooth dört nokta bir var. E, Low Energy'yi de destekliyor. E, N F C, G P S var. U S B Type-C bağlantısı fiziksel olarak var. Son olarak da üç buçuk milimetrelik jack'ın olmadığını tekrardan hatırlatalım ve bağlantıları bir tarafa bırakıp telefonun en güzel noktalarından biri olan kameraya geçelim.
Hı hı.
Telefonun arka tarafında on üç megapiksellik f bir nokta sekiz diyaframa sahip çift led flashlı lazer otofokus ve O I S desteğine sahip bir kamera var. Bu kamera H D R desteğine sahip ve H D R desteğiyle beraber çok güzel fotoğraflar çekebiliyor.
Hı hı.
Derinlik algısı çok güzel. Mesela bir makro yapıyorsun, arkaya hemen, e, fluluyor. E, bunların hepsi güzel detaylar.
İşte burada bir sekiz diyaframın getirisi.
E tabi şimdi başka bakıyorsun f bir sekiz, f bir yedi, bir dokuz telefonlar var. Ama bu telefonun arka kamerası gerçekten güzel çekiyor. Hem açısı iyi hem de çektiği performans güzel.
Bu donanımlarla birlikte aslında kameranın neden hani kalın bir çıkıntıya sahip olduğu da açıklanabiliyor bir şekilde.
E tabi yani.
E, lazer otofokus zaten şurada küçük bir ibare var orada noktacıklarda. Yani lazer otofokus, flash, kamera hepsi o çıkıntının içerisinde.
Ve O I S, O I S tabii. O I S modülü de aynı şekilde.
Tabi o ondan da çıkıntı var. Ee, burada dört K video desteği var. Ayrıca bin seksen p altmış F P S H D R'lı video çekebiliyor. Ee, bunlar da önemli yetenekler. Ön kamerasını da beğeniyorum ama f bir nokta iki, f iki nokta iki olduğu için, e, akşamları o mavi mavi bazı, e, tatlı grenlerden alabiliyorsunuz. beş megapiksel, e, bir nokta dört mikro, e, piksel boyutu var. L E D flaşı var ama ben dediğim gibi L E D flaşı ekrandan olması taraftarıyım. Çünkü yüzümüz morgdan çıkmış gibi oluyor. Ee, yani işe yarayan tarafları var ama, e, yani olmasa da olurmuş.
Ama hem ön hem arka kamera içinde performansta şey söyleyebiliriz. Hani bir amiral gemisi performansı veriyor aslında.
Tabii yani
Önde biraz daha böyle bir tık aşağısı ama
arka kamerası özellikle renk olarak mükemmel. Yani gerçekten arka kamerası çok iyi işler yapıyor. Ee, ben kamerasını çok beğendim. O kadar iyi ki Hasselblad'e gerek kalmıyor. Yani gerçekten bu kamera, e, aksesuarı hem performans düşük bir şekilde, çünkü, e, büyük ihtimalle N F C ile ya da bir şekilde veri aktarımı sırasında bir performans kaybı oluyor. Kasıyor menülerde ve hani, e, diyafram değeri olsun pek çok noktada bu kamera o kadar iyi ki iyi bir optimizasyon sunuyor ki, e, gerçekten hiçbir şeye gerek yok. Güzel fotoğraflar çekiyorsun.
ya zaten hani e, bu lensin üstünde de yazıyor. üç buçuk altı buçuk diyafram e, açıklığı. altı buçuk diyafram, yani on x zoom yaptığın zaman altı buçuk diyafram ne demek biliyor musun? <laughs> Yani hani spot ışıklar tutman lazım ki karanlık alanda doğru düzgün fotoğraflar çekebilsin.
Yani size bir tek, e, günlük havada, dağda, bayırda optik zoom'la beraber güzel fotoğraflar çekmeye yarayacaktır.
Aynen. Zaten videoda da o vızır vızır ses çıkartması bence kötü bir detay.
Aynen öyle. Yani ben çektiği her şeyi çok sevdim. Kamerayı gerçekten beğendim. Hem video tarafında olsun hem, e, fotoğraf noktasında ön kamera, arka kamera. Yani Galaxy S yedi Edge'i de aratmıyor. iPhone yediyi, altı S'i de aratmıyor. Hatta iyi olduğu yerlerde var. E, kamera tarafındaki deneyimi çok iyi. Ara birimini beğenmedim. Kamera ara birimini. Yani genel olarak güzel gibi ama mesela video çekeceksin. Şuna basıp buradan videoya geçeceksin.
Of.
Daha sonra bir daha buna basacaksın. Yani ben bir video çekmek için bu kadar tuşa bastığımda mesela dün ben maçtaydım. Golü kaçıracaktım. Yani penaltıda golü kaçıracaktım. Hani bu kadar tuşa basmamam gerekiyor. Ya da mesela fotoğraf var ama fotoğraf ibaresi yok.
Aynen.
Yani sağa çekmen gerekiyor fotoğrafları görmen için. Ama bunu da hani bir şekilde aktarabilirlerdi. E, genel olarak kamera deneyimi çok iyi. Yani kamera performansını ben beğendim.
Ya en azından arayüz tarafında o Google'ın saf Android ar- e, arayüzündeki kamera launcher'ını kullanmamaları da iyi olmuş aslında.
E tabi biraz özelleştirmeleri gerekiyor.
O çünkü çok sıkıcı bir arayüz.
Hatta hani, e, bu bir amiral gemisi. Bu telefonun bu kadar E, saf Android olması da bazen iyi değil. Mesela arama menüsünde, e, telefonun gerçek menüsünde ben bundan şikayetçiyim. Sevmiyorum. Yani Android'in kendi arama e, uygulamasını beğenmiyorum. E, genel olarak kamerası güzel ve son olarak bataryaya gelelim.
Çünkü en büyük soru işareti burada.
iki bin altı yüz miliamperlik bir batarya var. E, bu batarya nasıl bir deneyim bizlere sunuyor biliyor musunuz? Şimdi e, P C Mark batarya testi yapamadım. Hem Marshmallow'da hem Nougat'ta yapamadım. Çünkü e, P C Mark burada sorun çıkarıyor. Sonuç vermiyor. Yani yapıyorsun, bir sonuç yok.
Yani o P C Mark'ta bu ara bir sıkıntı var sanki. Benim de test ettiğim diğer cihazlarda da ben de sonucu bir türlü alamadım.
Ya da ya da güncellemiyor, bilmiyorum.
Defalarca yaptım.
E, günlük kullanım deneyimlerime göre şöyle söyleyebilirim. Mesela tam şarj ettim. Ofise geldim. Ofisten çıktığımda yaklaşık bir on beş dakika içerisinde e, ya da eve gideyim on beş yirmi dakikaya, e, telefon kapandı, kapanacak.
Hani böyle bir terletiyor değil mi? Yani bir stres yapıyor.
Şimdi hani ofiste de kullanmıyorum telefon çok fazla.
Hı hı.
E, kullandığında yarım gün.
Ya yani işte hani
Yani telefonu gün içerisinde en az bir kere daha şarj ediyorsun.
ya burada şunu dedirtiyor. Hani beş nokta iki milimetre olacağına yedi milimetre olsaydı da üç bin, üç bin yüz, üç bin iki yüz miliamper olsaydı bu kadar strese sokmasaydı. Yani gün içinde sabah çıkıp eğer böyle bir, e, vakit geçirip şarj edebileceğim bir yer yoksa mecburen powerbank taşıtacak yanında.
Tabii. Ya onun da güzel avantajı çok hızlı şarj oluyor. Yani arabaya da bağlasan, powerbank'e de bağlasan, hani illa kendi prizinde değil. Gerçekten çok hızlı şarj oluyor.
Ya pil küçük aslında bir yandan da o yüzden.
Yani o da var. Ama bir de e, hızlı şarjı güzel yapmış. Yani her yerden e, yani iki amper de bulsanız e, bir buçuk ile iki amper arasında bile güzel bir şarj performansı yakalıyor.
Tabii şimdi burada eleştirilecek noktalardan bir tanesi. Aslında eleştirilir mi bilmiyorum ama bence eleştirilir. Ee, kutudan en azından şu adaptörden harici bir U S B Type-C kablosu çıksa olması gerekiyormuş.
Her türlü bir tane Type-C kablosu almanız gerekecek.
Evet.
Çünkü hani powerbank kullanacaksın belki. Kullanacak belki değil, kullanacaksın.
Kesin kullanılacak.
Ee, vesaire vesaire. Yani batarya performansı çok iyi değil. Yani e, ama kullandırtmayacak kadar da kötü değil. İki hafta kullanıyorum sonuçta. Hani kullanılıyor. Ama aktif kullanıcısıysanız, yoğun kullanıcısıysanız, kullanıcıysanız bir yerlere gittiğinde, ben mesela bir yere giderken arabayla gidiyorum. E, ya da bütün gün ofisteyim ya da evdeyim. Bir yere gittiğimde anca telefonu kullanıyorum. O zamanlarda da pilin yani gerçekten düştüğünü izliyorsun.
Ama işte bu şöyle bir stres yapıyor. Evet kullanılıyor, tamam doğru ama hani ofise geldin hemen şarjı tak. Toplantıya gittin hemen şarjı tak.
Tabii.
Arabaya bindin çakmağı tak hemen şarja tak. Hani sürekli seni bir powerbank veya bir şarj, hani bulduğun her yerde bir şarja takma ihtiyacı duyuyorsun en nihayetinde.
Aynen. Kısaca özetlemek gerekirse ben Moto Z'yi her şeye rağmen beğendim.
Hı hı.
Güzel bir akıllı telefon. Yani çünkü e, hani biliyorsun inceleme için tabii ki de test ediyoruz ama iki hafta kullanıyorsam belli bir sempatim oldu demek ki telefona.
Aynen.
E, güzel bir telefon. Kendi şahsına münhasır e, bir telefon. Pilini beğenmedim. E, aksesuarların bir kısmına gerek yok gerçekten. Hani pahalı ve gerek yok.
Ya da pahalı. Hı hı.
E, telefonun E, kutu içeriği ilginç. Yani böyle bir adaptör tercihi, kulaklık gelmemesi ya da e, hani bilmiyorum. Buna bir sürü ek yapabiliriz.
Data kablosu da yok. Hani ilginç olmuş gerçekten.
Tabii. Yani o noktalarda biraz handikap var.
Aslında kutudan itibaren telefon kendine has olmuş. <laughs> Yani iyisiyle kötüsüyle.
Evet yani e, baktığında ama hani eleştirilecek yanlarını da eleştirdik. Övülecek yerlerini de övdük. E, hızlı bir telefon, güzel bir telefon. Bataryası e, biraz soru işaretleri uyandırıyor ve Türkiye'de geç geldi bence. E, hani şu anda Snapdragon sekiz yüz otuz beşli yeni amiral gemilerini konuşuyoruz.
Evet.
E, ha, ama baktığında mesela rakiplerine göre baktığında iki bin beş yüz lira yine e, pahalı değil. Yani e, şimdi bu telefonun rakibi Galaxy S yedi, S yedi Edge.
Aynen.
E, tercih edilebilir mi onlara göre? Edilebilir. Pil olarak edemezsin ama diğer konularda edebilirsin. Hayır dedirtmez. Ya da e, hani baktığında mesela L G G altı, e, G beş ya da V yirmi günlük kullanıma göre tercih edersin. Ya da e, iPhone altı S Plus yedi tercih edersin, kullanırsın.
Hı hı.
Yani kendini kullandırtan, kullandırabilen bir telefon. Eksileri de var. E, belki hani bu fiyat, yani ikinci telefonu kesinlikle güzel olur. Yani Moto Z iki çıksın çok e, iyi yerlere gelir.
Yani kalınlık, incelik tarafında bu kadar ısrar etmezlerse bence pil tarafındaki o handikapı ortadan kaldırdıklarında dediğim gibi Moto Z iki ismiyle gelirse bir de çok şık bir cihaz olacaktır. Yani çok tavsiye edilir bir cihaz olacaktır.
Bir de son bir ek yapacağım. E, güncelleme isteğim var. Kamera yazılımına özellikle Hasselblad taktığınızda ve yani normalde frame biraz daha yüksek olması gerekiyor. İnsan rahatsız oluyor. Hani kasıyormuş gibi o his kamerada olduğu zaman ne kadar kaliteli fotoğraf çekersen çek, hem istediğin fotoğrafı yakalayamıyorsun hem de sana bir özgüvensizlik veriyor.
Titriyor bir de ya.
Yani Allah kahretsin fotoğraf kötü çıkacak diyorsun. Yani çok o saatten sonra çok güzel çeksen de kıymeti kalmıyor. Yani bu telefon kamerası gerçekten çok güzel fotoğraf çekiyor ama arayüzün biraz daha hızlandırılması gerektiğini düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.